Selamun aleyküm. Ses çok yüksek. Ben bir tane kahve içmek için neredeyse bir saattir uğraşıyorum. iki kilometrelik bir çarşı var burada Alaçatı'dayım. iki kilometrelik çarşıya belki yirmi yirmi beş tane kahveci var. Şöyle kahveci bellidir zaten. Makine ortada koyulmuş. Yuvarlak tabelası var. Kahve reklamları var. Bilmem falan falan. Sen bir renkli renkli içecekler de satıyor. Oradan anlarsın bu kahvecidir. Bunları gördün ama ben orada güzel, specialty bir kahve içecek miyim, içmeyecek miyim? Bunlardan anlayacağız. Şöyle ben uzaktan baktığımda o makine göreceğim. Makine ortada olması lazım. Köşede, toz altında kalmış, portafiltreler temizlenmiş, çok düzgün bir şekilde makinenin üstüne koyulduysa orada iş yapılmıyordur. Makine üstüne kapanmış bir şekilde kullanmaya hazır bir portafiltre ararım orada. Ondan daha önemli öğütücü ararım. Güzel bir marka görürsem tamam, burası güzel bir parayı harcamışlar demek ki çok da boktan bir kahve. Onu da gördüm de çok da kötü bir kahve içmem gibi düşünüyorum. Son zamanlarda İstanbul'da bir yere gittik Aleyna'yla. Aşırı iyi makineler, her şey paranın parayı ağlatmışlar ama içilmeyecek bir kahve. Ben nadir bir bardağı bitiremem. Ne kadar kötüyse yine kahvedir, içilir derim. Ama içilmiyordu. O yani bıraktık orada masada. Neyse, onu da görmek lazım. Öğütücü görüyorsan tamamdır. Orada kahve oturmuş halinde gelmiyor. Bu ikinci konu. V altmış, Chemex, iki yüz elli gramlık satmaya hazır çekirdekler, çekilmiş kahveler, çekirdekler. Bu mevsimde cold brew tavır arıyorum. Köle mi arıyorum? Cold brew kölesi arıyorum. Tavır arıyorum işte. Cold brew demlemek için o cihazı arıyorum. Onu görüyorsam tamam, burası kahveci derim. Bir de burada çok linç yiyeceğimi biliyorum ama personel bakmak lazım. Bunun şakasını çok yaptık. Uzun saçlı, dövmeli, bol tatulu, farklı bir tarzı var. Yani nasıl bir tarz olduğu önemli değil de sakalı tarzı, e, giydiği kıyafet tarzı, bir tarzı varsa personelin demek ki o orada da en az kahvecinin bir tarzı vardır. Bunu birçok marka için geçerli. Ama restoran garsonu gibi bütün personel giydirdiyse ya da giymişlerse oraya çok da güvenmemek lazım diye düşünüyorum. Son bir konu daha var. O da masalara bakarım. Hani başka müşteriler oturdu, bir şöyle rahatsız etmeden bir göz atarım. on tane masada yirmi tane Türk kahvesi varsa orada cold brew içmeyi tercih etmem. Güzel bir Türk kahvesi içeceğim orada. Oralı kivi bir şeyler görüyorsam orası kahveci değilmiş demek ki. Vegan sütler. Alakası, ben vegan değilim. Ama vegan süt, gözüm vegan süt arar. Çünkü o işletme o kadar kahve isteği var ki.
Artık vegan sütü de getirmiş. Normal latte'ler yapıyor. Artık vegan sütü istemişler. Orası kahve üzerine bir yer. Bir şey daha beş dakika olmadan kapatacağım. Hazır e, toptan üretilmiş tatlılar var. Frambuazlı cheesecake en meşhur olanı. Onu görüyorsam o kesilme şeklinden belli, bir de paketlemenden belli. Hepsini bir iki firma yapıyor herhalde. Hepsi birbirine benziyor. Onu görüyorsam kaçarım. Tam bir San Sebastian olur, kurabiyeler olur. Bunlar okey tatlılar, bir kahvecide olması gereken tatlılar. Ama o donmuş tatlılar görüyorsam demek ki orada kahvede çok önem verilmemiş bir yerdir. Bu kadar yani semtinizden çıkmışsınız, tatile gelmişsiniz ya da kendi semtinizden çıkmışsınız. Güvendiğiniz kahveci yoksa ben bu dört beş konuya bakarak orada üzülmeyeceğim gibi hissederim yani. Orada aşırı kötü bir kahve içmem imkansız gibi bir şey olur. Bu dört beş konuya bir göz at. Zaten bunu fark ettim. Düşünmeden bunlara bakıyormuşuz. Bu kadar.